Zemin artı üç kat otuz iki odamız var. Ee, Nasuhoğlu, e, Asfuroğlu grubun tamamen bir Nasuhoğlu Necmi Asfuroğlu Beylerin yatırımıdır.
Şehrimizin başarılı, tanınmış iş adamlarından Necmi Asfuroğlu'nun kent turizmine yönelik yatırımları devam ediyor. Asfuroğlu açılışı yıl sonunda yapılması planlanan müze otelin ardından Saray Caddesi'nde yirmi milyon dolar yatırımla muhteşem bir oteli hayata geçirdi.
Bu tarafta barımız var.
The Bird Boutique Hotel adı verilen muhteşem turizm yatırımı hizmete vermeye başladı. İş adamı Necmi Asfuroğlu ve otelin genel müdürü Aydın Duran basın mensuplarına otelin tanıtımını yaptı.
Süreç içerisinde Hatay'da böyle bir yatırımı yapmak, böyle bir istihdam yaratmak çok çok önemli diye düşünüyorum. Burada nereden baksanız hem The Bird Boutique Otel'de hem Hilton Antakya Müze Otel'de toplamda iki yüz elli kişiye yakın çalışıla, e, personel istihdam edilecek.
Necmi Asfuroğlu arsası ile birlikte otelin yirmi milyon dolara mal olduğunu, on sekiz aylık bir inşaat çalışması ardından tamamlandığını bildirdi. Asfuroğlu yapımı devam eden müze otel hakkında da bilgi verdi.
Burası bir otel mi? Değil. Bir müze mi? Sadece bir müze olarak bakarsak da çok zor değil. Bu yapı dünyada eşi benzeri olmayan bir yapı. Olmayacak da. Çünkü aşağıdaki veriler ve objeler Allah'ın bir lütfu. Tesadüfen ortaya çıkan objeler ve veriler. Dünyada böyle bir eser yok. Böyle bir e, ikinci bir konsept bulamazsınız dünyada.
Konuşmalar sonrasında otel gezilerek basın mensuplarına tanıtıldı.